Hiranur!
Efendim?
Hayırdır, ne oluyor?
Anne gel gel. Anne yarın babamla abim bizden gizli tatile gidiyorlarmış.
Ne? Bizden gizli.
Ben de. Evet. Ben de onun için böyle şey hazırladım.
<gasps> Hazırlığa başladın. Gizli takip mi yapacağız?
Tabii ki.
<gasps> Hiranur görüyor musun ne fena, hiç haberim yok.
Ne?
Koki sussana sen. Pıt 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 gezip duruyor ya.
Ne oluyor burada ya?
Babanla abim bizden gizli tatile gidiyormuş. Ya.
Nasıl ya bizden gizli?
Evet.
Bizden gizli nasıl gidiyor anne?
Benim hiç haberim oldu mu?
Yani benim de olmadı evet.
O zaman hemen valizi hazırlıyoruz. Yarın sabah onlar çıkar çıkmaz peşlerinden takip. Yes!
Cüze yani.
Biz de gitmeliyiz. Ne demek iki kişi iki erkek tatile gidiyor? Hayırdır?
Ne oluyor?
Oldu. Değil mi? Aynen öyle.
Yani.
Yollarım vallahi.
Ben de yardım ederim.
Neyse hemen valizi hazırlayalım. Bu yeter zaten bize. Fazla bir şey götürmeye gerek yok. Değil mi? Peşlerinden gideceğiz çünkü taşıyamayız. Kız Numan sen de getir kıyafetlerini hadi. Koş koş. Getir hemen doldurun valizi. Hadi babyko.
Hadi.
Koy koy koy. Güzel güzel üst üste koy onları. Katladım ben onları güzel. Değil mi Cookie? Heh. O birinci takımın.
Bu ikinci.
Bu da iki. Pijamalarını al.
Bu.
Onlar Zeynep'in pijamalarını da koy oradan hemen.
Ha.
Bak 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 top oynuyor benim oğluşum. Cookie. Gizli takip var Cookie. Yanına koysaydın ya şöyle.
Buraya.
Hı.
Ablam nereye koyacak?
İyi tamam neyse Zeynep sen de koy hadi.
Şapka da alayım bari.
Al bari. Sonuçta tatile gidiyoruz.
Benim de vardı.
Benim olunca tabii hemen aklına geldi.
Yani sen almasan gelmiyor.
Yoksa hiç takmam ben onu.
Bir tane vardı. Nerede o? Takmam deyip duruyor.
Bunun moru var. Allah Allah neden benziyor acaba?
Koy hadi koy. Hadi sen de koy da. Valizi saklayalım görmesinler. Takip ettiğimizi bilmesinler değil mi yani?
Yani canım.
Evet. Heh.
Koku çekilsene sen de mi valize koyar?
Ben de hemen gideyim kendime bir şeyler alayım da koyayım.
Ya bence de yani.
Bu cookie'yi götürecekler mi acaba? Ha? Seni götürecekler mi? Bilemiyorum. Biz gizli takip yapacağımız için cookie'yi alamayız.
Yani.
Ya babanlar alırsa alır, almazsa yapacak bir şey yok. Hı.
Hı?
Hı? Ne yaptın?
Ne yaptım?
Ne oldu?
Bulamadım.
Bulamadın mı?
Sen bak.
Gerçek mi? Şimdi kızlar mayolarınızı falan her şeyinizi koyun. Artık sabah giderken gizlice kaçarız, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır.
Ben de gidiyorum kendi kıyafetlerimi hazırlayacağım.
Hadi bay bay.
Geç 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 geç. Geç geç geç.
Geçeyim geçeyim.
Geç geç geç. <laughs> Hadi hazırlayın, gittim, sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızlar hazır mısınız?
Ne?
Evet.
Ha evet.
Biraz sonra çıkacaklar, onlardan önce hemen arabaya gitmemiz lazım.
Evet.
Cookie'yi de onlar götürecek herhalde, tasmayı takmışlar, görüyor musun? <gasps> Sesleri geliyor.
Evet.
Çabuk çabuk çabuk, hemen onlardan önce gitmemiz lazım. Koş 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 koş.
Kızlar neredeler acaba?
Bunu bilmiyorum, gözükmüyorlar.
Yürüyün o zaman, yürüyün.
Ben çabuk
Arabada değillerdir değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Koş koş. Hemen onlar gelmeden binmemiz lazım. Aç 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 aç. Hemen hemen atlayın, saklanın, koş. Ay kızlar. Ay hemen saklan Hiranur. Saçın başın birbirine girmiş rüzgardan. Ne yapıyorsun? Şimdi gelecekler, kalacağız burada.
Ya vallahi ya gözükeceğiz ha.
Hiranur öyle bir sürü şey topladın ki koyacak yer bulamıyorsun. Hemen şunu şuraya koy, eğil artık hadi.
Ya dolandı.
Geliyorlar mı Zeynep?
Ve
Geliyorlarmış. Eğil çabuk, eğil, saklan. Ay. <laughs> Sus kız, sesimizi duydu. Baban geliyor. Allah'tan camlar koyu renk de görmüyor bizi.
Ay. Gel oğlum gel gel. Kaçalım gel.
Ne güzel zıplıyor.
Bunu almasaydık ya. Bu bizi perişan eder ya.
<laughs> Bak <laughs> ayağının altına girdi.
Oğlum nereye gidiyorsun? Ay, ben nasıl arabayı kullanacağım? Çekil şuradan.
Gel buraya, bu tarafa gel.
Ah.
<laughs> Şş, buraya gel, buraya.
Okey. Al şunu.
Gel.
Ya çekil, her tarafı kıl ettin. Arkayı kıl etmiştin. Burayı da kıl ettin ya.
Kızlar bayağıdır yoldayız.
evet yoruldum, böyle belim ağrıdı ya.
Ya nereye gidiyor bunlar ya? Bayağı uzağa gidiyorlar herhalde ha?
Ne bileyim baksana 2 saat yoldayız.
Ya ses mi geliyor, ben mi yanlış duyuyorum?
Ben boğazım gıdıklandı <clears throat> dedim böyle.
O mu geldi?
Onu duymuşum.
Kız sus, daha var. Daha yolumuz çok herhalde. <gasps> Oki de havlıyor.
Okey.
<gasps> Oki sesimizi mi duydu?
Okey ne oldu oğlum?
Oki. Bizi de şifre edecek Oki, görüyor musun?
Okey sessiz ol. Ne oldu, bir sıkıntın mı var? Hey?
Ne?
Oh?
Ne oldu?
Konuşuyor resmen.
Oh?
Vallahi ya, buradalar diyor.
Okey'le konuşuyorum ben şu anda, dur sen. Oh?
Buradalar diyor herhalde.
Oh?
Zeynep böyle uyudu, görecekler bizi ya.
İnşallah görmez.
İnşallah görmezler. İyi var kafanı iyi. Ağzı açık uyuyor. Zeynep tünele girdik.
Şu nesneye yanmıyor mu yoksa? Bak bakayım.
Ne bileyim anlamadım ki ya. Nerede acaba?
Bunlar güzel duruyor böyle karanlıkta ama.
Bu Cookie illa bizim yerimizi belli edecek herhalde.
Okey bir sus ya.
Ki.
Vallahi.
Seni mi dinleyeceğiz ya?
Ne oldu?
Hadi.
Tünelden.
Tamam sus.
Thank you, hoşçakal.
Kız Hiranur.
Biraz çok mu yukarıda duruyorum sanki?
İyi uyudun ha. Göreceklerdi bizi az daha. Şu köpek de havlayıp duruyor. Daha gelemedi. Kaç saattir yollardayız ya.
Vallahi yoruldum artık
Ay nereye?
Evet, şarjımız da az kaldı ya.
ya.
Vallahi ya.
Var mı buralarda acaba?
Yani vardır illaki bir yerlerde.
Mesela.
Hadi Cookie inelim abi. Lan çıkmayacaksın, ineceksin gel. Hadi gel gidiyoruz. Geldik artık.
Hadi. Ay şükür geldik ya Rabbi ya.
2 saat kapatmıyor kapıyı ya.
Hey ya. Hey de şimdi gittiler, arabanın içi yanıyor.
İnelim.
Kız gözükmüyor. Gözükmüyor Allah'tan, dışarısı içerisi gözükmüyor.
İnelim inelim. Gitti gitti.
Değil mi?
Gidiyor.
Yo hadi. Hemen gidiyoruz bakalım nereye gelmişiz.
İnin bayılacağım bayılacağım.
Gel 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 gel.
Yürüyün yürüyün.
Nereye gitti kız?
Ne bileyim şu tarafa doğru gitti sanki.
Kız nereye geldi kız böyle?
Bu ne?
Zeynep bungalov mu tutmuş bunlar?
Anne baksana bunlar yapılmakta olan bungalov değil mi?
Lan bu
Evet taş ev. Yürü bakayım.
Hadi gel.
Gitti mi Enes?
Gidiyor.
Gidiyor. Hiranur gözükmüyor. Hiranur koşma. Şimdi onları orada evin içinde basacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Gidiyor. Yürü tamam, bakmıyor yürü.
Arabayı da açık unuttu kız.
Ana araba da açık kaldı. Neyse gidince söyleriz kitle diye.
Anne burada köpek var.
Hani? Ana kocaman bir de köpek var burada. Bak bak havlıyor. Yürü yürü. Koş koş.
Koş koş.
Kız Hiranur.
Oraya giriyor.
Ay nereye girdiler?
Buraya girdi.
Ana buraya gir gel. Hiranur bekle. Hiranur bekle, basalım birlikte. Koş Zeynep koş.
Geldim geldim. Kapıyı açık unuttum.
Koş koş koş. Kapıyı açık bırak. Resul.
Baba!
Siz nereye geldiniz ya?
Ya ben sizsiz hiçbir yere gidemeyecek miyim ya?
Konuşamıyor da bir de konuşabilse neler anlatacak.
Evet.
<laughs>
Dilim tutuldu ya.
Ya gerçekten baba oğul
Şuraya bak ya, havuzlu villa tutmuşlar.
Siz niye geliyorsunuz ya?
tatile çıkmayalım mı?
Ne demek ya, biz siz tatile mi gelinir?
Ne var şurada 2 gün takılacaktık yani baş başa.
Olmaz.
Olmaz.
Biz siz olmaz değil mi Hiranur?
Olmayacağı belli zaten, gelmişsiniz buraya kadar artık.
Evet geldik, yürü içeriye bakalım bari.
Biz daha bakmadık, size ne oluyor hemen?
<laughs> Biz bakarız şimdi, yürü Hiranur. Aç bakalım aç. Nasılmış acaba içeri, merak ettim. Zeynep gel.
Gel.
Ha, ay burada ışığı nerede Hiranur? Şurada priz var, yak bakayım. Çok güzel. Zeynep taş ev tutmuşlar bir de.
Işıkları böyle oluyor acaba?
Bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum ki.
Siz nerede uyuyacaksınız?
Siz niye geldiniz? Nerede kalacaksınız ya?
Bize göre tutmadın mı?
Hayır.
Hayır.
Birini şurada yatarsınız, biz yatakta yatarız. Yapacak bir şey yok. Yukarıda ne var?
Olur ne güzel.
Yukarıda da odalar var.
Yukarıda bir tane yatak odası var.
Vallahi mı?
Evet.
Işıklar yanmıyor mu Hiranur?
Gel şu mutfağın ki bura.
Dur bakayım burada ne var? Ay,
Ha ya iki yatak odası var ya.
kapı açılmıyor.
Açamıyorum burayı.
Ha orası dışarıya bağlanan yer mi?
Ha orası dışarı oluyor.
Dışarıda kapı vardı belki orası.
Ha, banyo. Banyo da güzelmiş.
Dur.
Kız yürü bakayım.
Aa!
<gasps> Biz burada yatarız işte Hiranur'la.
Ha, burada da mı varmış?
<laughs> Baban arada yatsın.
Aa, burada da yer var. O zaman yukarıda da var.
Evet.
Biz bakmadan siz bizden önce baktınız ya.
Şimdi yukarıda zaten yer vardı, görmedin mi ya? Hiranur bahçesi de çok güzel.
Ben yukarıda yatacağım ben de.
Işıklar da böyleymiş.
Evet, sarı sarı. Yürü, ben de yukarıda yatacağım. Bakayım yukarıya. Cookie'siz yatmak istiyorum. <laughs>
Ben de. Kız sanki yukarı çıkamıyor.
Cookie yukarıya çıkıyor da bu merdivenleri bilmiyor ya. Çıkabiliyor mu? Bak çıkıyor vallahi.
Aa,
Seni fena seni.
Neyse ben gidiyorum arabaya bari. Gideyim malzemeleri getireyim de.
Ha, git getir bize mangal falan yap. Hadi acıktık.
Babalı oğlu takılacaktık şurada ya.
Oldu oldu. Size güven olmaz babalı oğlu, değil mi kız?
çıkamadı anne.
Bak buranın şeyi de güzelmiş burası. Zeynep yürü bakayım.
Anne biz kaç kişi yatacağız acaba? İki tane yatak var.
<gasps> Gerçekten iki yatak odalı tutmuşlar, görüyor musun?
Burada tuvalet var ama.
Ha, tam bura bize göre.
Evet.
Bence biz burada kalalım.
Bence de.
Hiranur üstümüze çıka çıka yatarız. <laughs>
Oh my god, ben burada make-up
Ha,
En son
ederim.
çık bakayım bir çık be.
gittiğimizde
Çok güzelmiş. Ha?
Biraz saçım da birbirine girmiş. Ben buraya bayılan zil.
Ben de beğendim.
klima da var.
Çok güzel.
Klimada mı var? Klima gece çarpar ya.
Klimasız olacak değil ya. Hiranur. Neyse ki biz bunların peşine kuyruk gibi takılıp gelmişiz.
Oh, onlar da ikisi alsın horlaya horlaya.
Şimdi şey yapalım. Hemen üstümüzü başımızı değiştirelim. Ondan sonra gidelim havuza girelim.
Hadi bakalım.
Hiranur. Sanki havuz biraz küçükmüş.
1.45 boyu.
Hayır, boyun demiyorum. Şöyle uzunluk olarak dedim yani.
Ha.
Uzunluk olarak biraz küçük ama güzel. Değil mi?
Yani o kadar da küçük değil sonuçta, çok da kişi değiliz.
Aynen, zaten üstte kalacağımız 2 gün. Güzel bir yer ama. Bahçesi falan çok güzel değil mi? Şöyle bir yürü, bir dışarıya bir bakalım.
Ha.
Babanlar da nereye gittiyse. Yürü bakayım oğluşum.
Evet, gel buraya.
Çok güzel bir yere gelmişler. İyi ki biz bunların peşine kuyruk gibi takılmışız.
Evet.
Yürü. Dışarıdan bir de şöyle bahçesine bakalım. Cookies, yürü oğluşum. Ha, tam şurası da caddeymiş.
Aha, bizim öteki odamız buraya.
Aha, cam burada. <laughs> Kimse gözükmüyor. Parlıyor. Bir de burada mutfak vardı. Ha, burası da mutfak. Bak buradan her şeyi alabilirsiniz demişlerdi.
Ha, burası.
Yürü hadi.
Hadi gidelim.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.